Bazen 500 bin ile 1 milyon liraya daireler görüyoruz ancak dikkatli olun, bunlarda kat irtifaklı ibaresi var. Diğerleri ise kat mülkiyetli. Peki bunların farkı ne? Kat mülkiyeti bildiğimiz normal daire. Bina bitmiş, iskan alınmış ve tüm bağımsız bölümler tapuya işlenmiş. Belediyede, vergide, her yerde kaydı var. Kat irtifakı ise oldukça çetrefilli bir konu. İskanı olmayabilir, elektrik, su gibi aboneliklerde sorun yaşayabilirsin ve genellikle bu evlere bankalar kredi vermez. Ancak şöyle bir detay var. Eğer bina kat irtifaklı olduğu halde yapı kullanım izni varsa ve iskanı alınmışsa burası cins değişikliğiyle kat mülkiyetli hale çevrilebilir. Yani kat irtifakının yanında yapı kullanım izni ve iskan da oldukça önemli. Yoksa ne olur? Başınız ağrır. Örneğin İstanbul'da benim bildiğim iskanı alınmamış dairelerin olduğu yeni yapılan bir site var. Yüzlerce insan dairesini piyasanın yarı fiyatına satmak zorunda kaldı sırf iskanı yok diye. Şimdi sizin karşılaştığınız ya da karşılaşacağınız durumu tam olarak bilemem. Bina yeni bitmiştir, müteahhitin borcu vardır ya da tam tersi hiçbir sorun yoktur. Bu yüzden siz de deneyimlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Tek tek okuyoruz. Videoyu da kaydedin, bir gün lazım olur.